Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir ve ailesinden muhteşem bir video getirdik. Mert Ramazan Demir'in abisinin nişan töreninden gelen bu video fanlar tarafından büyük beğeni topladı. Birkaç gün önce abisine kız istemeye giden Mert Ramazan Demir'in yepyeni fotoğraf ve videoları birer birer gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de yepyeni görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.